Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni seriye başlıyoruz. Arkadaşlar, neye başlıyoruz derseniz Egg Wars'a başlıyorum. Bed Wars'ı bitirdim. Ondan da video gelecek. Kuzenim de buna başladı. Arkadaşlar ben videoyu atacaktım bir 10 dakika önce falan server'a giriyorum. Arkadaşlar server'a giriyorum, bir kişi var. O yüzden giremedim, atamadım videoyu. Arkadaşlar Türk var galiba. Bakalım bakalım bakalım. Toplam 5 tane yapmam lazım. Şunları ben direkt bir koyayım. Benim arkadaşlar duyuru yapacağım. Yeni video olarak. Duyuru, bir de bir tane video gelecekti, onu size ben söylemeyeyim. Video attığımda görürsünüz. O da güzel olacak bayağı. Bir dakika, bunu güncellemişler mi? Hayır. Benim adım bu. Ekleyebilirsiniz. Zaten tek bu diye var diye biliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Türk var. Bir dakika. Şunu ben bir video yazayım da anlasın. Yazılmıyor. Heh. Aman böyle anlar ya. Video. Video yazmışım. Pardon arkadaşlar, video çekmek için hızlıca yazayım dedim. Hızlıca yazmadım da. Arkadaşlar ben bir kere deneyeyim dedim. Birazcık güzeldi. Başka harita gelmişti. Burada kuzenimle beraber gelmişti. Direkt ben ölmüştük. Arkadaşlar şunu koyayım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum. Bir şey dediler de. Ne yapsak? Ben bir yayımı alayım. Yayımı alayım. Bir iki de ok almak için şundan alayım. Bir tane daha getir. 18 18.
Arkadaşlar beni ekleyip beraber oynayabiliriz. Mesela oyunu bilmiyorsanız size yorumlara yazarsanız oyunu bilmiyorum bana öğret diye. Direkt ben öğretirim arkadaşlar. Tak tak. Adile Kul kanalında abone olmayı unutmayın. Bir de Anomali 601 diye kanal var. Hatırlıyorsam ona da abone olmayı unutmayın. Onlar benim kuzenimin kanalları. Kuzenlerimin. Sen niye üstten gidiyorum derseniz adam gelirken birazcık zorlansın. Neyse şok atayım da. Neyse bir daha toplarım ben. Neyse bekleyelim. Bakalım ne yapalım. Ortaya gideceğim. Direktmen. Şunları alalım. Şu chest'te ne var bir bakayım da. Bir şey yok, ben koyayım. Geldiğimde bunları bulamazsam bizim adamlar aç gözlü. Öyle diyeyim. Neyse ben direkt şu... Aha. Ben bunu yerini unuttum. Aşağıdaymış ya. Tak tak. Niye bunu çekiyorsun derseniz canım istiyor. Şunu alacağım. Biraz da böyle. Arkadaşlar daha demin yapmaya çalıştım. Hızlı yoldu. Mesela size hızlı yol yapmayı şimdi öğreteyim. Şunları bir koyalım. Hayırlı olsun. Yumurtamız portakal oldu. <laughs> Tak hop tak. Şunu şöyle koyalım. Tak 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 tak. Bir dakika arkadaşlar. Bana bir şey diyorlar. Tamam arkadaşlar, devam ediyorum. Bir şey diyorlardı da oradan şey yapmaya çalıştım. Ya adam çekil ya. Kal orada, bana ne? Burayı kırdılar zannettim. Arkadaşlar böyle yavaş yol yapıyorum. Ama tak tak tak. Nedense Egg Wars'ta yapamıyorum. Ben Bedwars'ta o kadar hızlı yapıyorum ki. Hızlı yol yapmayacağım ya. Yani yaparsam koşa koşa yapmam. Bir dakika bir bakayım. Aynen bizimkiler açmış. Bir tane bakmışlar.
Ortaya gittiğim için bu kadar çok şey yaptım. Şunu alalım. Biraz yemek alalım. Blok alalım. Bakalım başka ne alabiliriz? Ve bu. Arkadaşlar hep bloklarda sıkıldıysanız söyleyin. Başka videolar da gelebilir. Mesela ne gelebilir? Bir tane oyun gelebilirdi de adını unuttum. Adı aklımda da onu çeksem mi diye düşünüyorum. Şöyle gidelim. Tak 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 tak. Buraya gidene kadar blok bitti. Hayırlı olsun kaç. Allah. Gel gel gel. Hadi görüşürüz, kaçar ben. Gideceğim sizin yumurtanızı kıracağım. Kıramayacağım pardon. Aha. Yeşil takıma bak. Şunu şöyle kapatayım da kaçayım direkt. Onlar hala kaplıyordur. Alttaki. Aman bırak bırak bırak. Hop hop hop. Ana yazık. Al al al. Aç şunu çabuk çabuk. Ana. Heh, sonunda kırdım. Şu obsidiyeni alayım da. Ay size yazık. Al. Al al al. O yay benim hakkım. Bir şey almaya mı çalışıyorsun sen? Hı? Arkadaşlar bir an kırıldık zannettim. Ay. Hı, kaç tane elmasım var? Şunları alayım. Bir tane bundan alayım. Bunlardan. Ne alabilirim? Bu kılıç alayım bir tane de. Birazcık da yok. TNT aldım. Korkan çocuğu olmaz. Adamı adı alacağım. Ama birazcık zor olacak. Koş. Ortaya gidip büyü basabilirim de. Adam var işte, o sıkıntı bana. Yeşil takımı bitirdim. Bir dakika. Kırmızı bize mi gitmeye çalışıyor? Yok. Fırlayacaktım da kırmızı. Hop. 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 Şu galiba adamın eşyaları. Bunları ben bir çalayım. Ver.
Ana. Fırla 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 fırla. Selamun aleyküm. Ne? Bomba atılıyor mu? Adamları gördünüz mü? Adamlar uçtu, bildiğin uçtu. Lan daha demin bana atar yapıyordunuz. Hayırdır? Kır kır kır. Bir dakika bir dakika. Tak şunu al. Aldım onu. Al al al. Öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim, al şunu. Hah. Bir dakika arkadaşlar. Hop hop. Arkadaşlar devam ediyorum. Allah. Kendime gelmedi. İyi, yemek varmış. Buraya kadar çıktım hızlıca. Nerede bu? Şunu ben şöylece bir okusam. Kaçıyor ya. Biraz bloğum var. Hop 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 hop. Üstlerine çıkıyorum. Onlar bize mi gidecek? Ay bir tek siz akıllısınız. Ha, aşağı düştüler. Ha, oyundan çıkmışlar. Ben ne yapsam? Buradan aşağı cumburlops diye atlasam ölürüm. Üstteyim üstte, nereye bakıyorsun? <laughs> Hop tak. Hop tak. Hop tak. Atamadım. Kafasına atlasam vursam. Neyse kaçacağım. Kaçacağım harbi ya. Oyundan çıkıyorlar. Minecraft'taymış gibi yol yapıyorum. Şu obsidian'ı de kullanayım mı? Şu yolu yaptım. Ha. Ya sen bir ölmedin mi?
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar pardon. Dedem içeri girdi de ne yapıyorsun? Hadi saldırıyorum. Saldıramıyorum. Anladım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar öldüm. Bir video çektirmediler. Neyse arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yeni yeni videolara gelmesini istiyorsanız bir daha söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.